Evli kadın mürted olursa nikah düşer mi? Düşmediğini farz edersek erkeğin onu boşama imkanı yoksa ikisi farklı ülkelerde boşama nasıl gerçekleşir? Kadın iman ederse tekrar nikahlanma durumu ne olur? Eşlerden birinin kafir olması halinde nikahın düşeceği fıkıh kitaplarında yazarlar ama hiçbir delili yoktur. Az önce de şey yaptık. Bütün mezhepler bunu ittifakla kabul edilmiştir ama ittifakla yanlıştır. Çünkü iman dediğiniz her an değişebilir. Adam şimdi inanır, biraz sonra kafir olur, daha sonra tekrar inanır. Ama evlenmek öyle oyuncak değil ki, hadi bir ileri bir geri, üç ileri bir geri, şöyle. Olmaz öyle şey. Şimdi bu tip şey, gereksiz şartlar koşarak insanlar hep münafık yapmışlardır. Aman ailem bozulmasın diye inanmadığı halde inanıyorum demiştir. Olmaz kardeşim, öyle şey olur mu? Biz burada bunun ayrıca derslerini yaptık. Zannedersem sitemizde epeyce vardır. Yani evlilikte din konusuyla ilgili değil mi? Çok var. Onu izleyebilirsiniz. Hayır, şimdi burada şey yapmış ya, mürtet olmuş ya, ülkeleri farklı nasıl boşanacağız diyor. Sonra tekrar evlenebilir miyiz diyor. Demek ki bunlar ayrılmaya niyetli değiller yani oradan dolayı. Yani eşlerden birisinin dinden dönmesi otomatikman ayrılma olmaz ama benim kocam kafir oldu, ben ondan birlikte yaşamıyorum diyen bir kadın varsa ayrılma hakkına sahiptir. Onun da usulü adabı var. Ya da benim karım kafir oldu, ben onunla birlikte yaşamak istemiyorum diyen varsa o da ayrılabilir. O ayrı bir şey. Ama kafir oldu diye öyle otomatikman nikahın bozulması şeklinde bir şey yoktur. Gerçi bu fetvalar doludur kitaplar. Talakta şahit olmazsa boşama gerçekleşir mi? Gerçekleşmez. Evet, böyle bir boşama olmuşsa bu boşama yapılmamış sayılır. Tamam.